Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Kümeler Test 7 sayfa 237 ve 238 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Yaslanın arkanızda ve Kümeler Test 7'nin keyfini çıkarın. Haydi başlayalım. Kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi K kümesinin bir alt kümesidir? Şimdi alt küme ile elemanı öğrenci arkadaşlar karıştırıyor. Bakın şu K kümesi için atıyorum A'yı alalım. A değer olarak elemanıdır K kümesinin dendiğinde ifade nedir? Doğrudur. A'yı kümenin içinden bir eleman olarak ne yapmış? Dışarıya almış. Fakat hocam bunu alt küme olarak nitelersek bakın A'nın etrafına bir parantez çektiğimizde ifade neye dönüşür? Kümeye dönüşür. O zaman A kümesi alt kümesidir. K'nın şeklinde nitelediğimizde K'nın alt kümesi olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman buradaki ince nüansımız nedir? Şudur. Verilen elemanların yanına bir parantez daha çekildiğinde artık ifade nedir? Bir kümedir ve K kümesinin alt kümesi olarak niteleyebiliriz. Şimdi bunu tanımlamayı yaptıktan sonra K kümesinin bir alt kümesidir diyor. Bakın kimi vermiş? L'yi verilmiş. L zaten eleman olarak verilmiş. Yanına bir parantez çekilmemiş. Dolayısıyla alt kümesi değildir. Elemanıdır. Ç'ye geldim. Ç zaten ifade olarak parantezli verilmiş. Yanına bir tane daha parantez çekilmesi gerekiyordu. Ç yine eleman olarak verilmiş. I ve Ç diyor alt kümesidir şeklinde verilmiş. Fakat Ç direkt parantezin içinde verilmemiş. Zaten kümemizde böyle bir eleman yok. Dolayısıyla C'deki şıkkı alt küme olarak niteleyemeyiz. A ve I, A ve L özür dilerim D şıkkında. L yine kümesel ifadeyle verilmemiş. Böyle bir eleman yine kümemizde yok. Fakat A ve İ'ye geldiğimizde I ve A direkt eleman olarak verilmiş. Yanına bir parantez çektiğimizde artık K kümesinin neyidir? Alt kümesidir. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geliyorum. A ve B kümeleri E evrensel kümesinin birer alt kümesi olmak üzere. A birleşim B 4 çarpı A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin sayısı olarak verilmiş. Buna göre evrensel kümenin sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın tahmin yapacağız şimdi. Öncelikle bir tane evrensel kümeyi çizeyim şöyle. İki tane alt kümesi olan A ve B kümelerini çizelim. Şunlara da bir şey diyelim. A, B diyelim. Burası da A, B, C ve D olsun. Şimdi A birleşim B, A, B, C'dir. Bunun sayısı eşittir diyor. Direkt ifade olarak şuraya baktığımızda A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Bak şimdi şuradan A'nın dışındaki elemanlara bakıyorum. A kümesini taradım. Dışında kim var? C ve D var. C ve D kesişim şuraya yapıyorum.
Kesişim bu sefer de kimin tümleyeni diyor? Direkt B'nin tümleyeni. B'nin tümleyenini de bakın pembeyle işaretliyorum B'yi de. B'nin dışındaki elemanlar da değer olarak kimdir? A ve D'dir. Peki bunların her ikisinin kesişimi ortak olan eleman kimdir? D'dir. O zaman şuradaki ifadeye ben ne diyebilirim? D diyebilirim. 4 tane D değer olarak kime eşitmiş? A birleşim B'ye eşitmiş. O zaman şurada nitelediğimiz A birleşim B, bakın şuranın tamamı kaç D'dir? 4 tane D'dir. Bir D de burada var. 5D. O zaman evrenselimizin sayısı direkt 5D olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Şurayı 5D olarak niteledim. Şimdi bana E evrensel kümesinin sayısı kaçtır diye sormuş. O zaman 5D ise 5'in katı olan bir sayı olabilir. Şıklara baktığımızda zaten şık üzerinden hareket etmeliyiz. Sonsuz tane sayı yazabiliriz. 16 5'in katı değil, 24 5'in katı değil, 28 5'in katı değil, 35 5'in katı ve 42 5'in katı değildir. Dolayısıyla direkt 35 olabilir. Cevabımız nerededir? İkinci soruda D şıkkındadır diyorum. Geldim üçüncü sorumuza. Haydi devam edelim. Aşağıdaki kümelerden hangisinin iki elemanlı alt kümelerinde bulunan elemanların çarpımı yine kümenin bir elemanıdır? Hayda, nasıl bir soru? İki elemanlı elemanların çarpımı kümenin elemanıdır. Yani elemanları ikili ikili çarpacağız. Bak A için hemen deneyelim. 1 ile 2'yi çarptım. 2 var. 2 ile 4'ü çarptım. 8 kümede yok. Başka ne var? 1 ile 4'ü çarptım. 4 var ama 8 olmadığı için yine bu kümenin elemanıdır diyor. A şıkkı sağlamaz. Geniş açıklayacağım bunu. B şıkkına geliyorum. Direkt eksi 1 ile yazalım. Eksi 1 ile 0'ı yazdım. Direkt ne geldi? 0. 1 ile 2'yi çarptım. Ne geldi? 2. Eksi 1 ile artı 1'i çarptım. Direkt ne geldi? Yine ne geldi? Eksi 1 geldi. 2 ile 0'ı çarptım. 0 geldi. Eksi 1 ile 1'i çarptım. 1 geldi. Kim var? Çarpımı yine bu kümenin elemanıdır diyor. Hemen <clears throat> bakalım. Direkt ifade olarak 0 ile 1'i çarptım. 2 ile eksi 1'i çarptığımızda bakın şunu bulduk. Eksi 2 bu kümenin içinde değil. Dolayısıyla B şıkkı bu ifadeyi ne yapmaz? Sağlamaz. C şıkkına geldim. 1 bölü 2 ile 2'yi çarptım. 1. 1 ile 1 bölü 2'yi çarptım. Yine 1 bölü 2. 2 ile 1 bölü 2'yi çarptım. 1. Bakın hepsi ne yapıyor? Kümenin içinde olan elemanlar. C şıkkı dursun şurada. Gelelim D şıkkına. 3 ile 9'u çarptım. 27 var. Fakat 27 ile 9'u çarptım. Direkt ne yapmıyor? 243 ifadede kümede yok. Dolayısıyla D şıkkı da ne yapmaz? Sağlamaz. Yani olmayan bir tane eleman bulduğumuz zaman çarpımsal olarak kümeyi ne yapmayacak? Sağlamayacak.
E şıkkına geliyorum. Önce olanları yazayım. 2 ile 4'ün çarpımı 8. 4 ile 1'in çarpımı 4. Bakın hepsi var. 1 ile 2'nin çarpımı 2 var. Fakat 4 ile 8'i çarptığımızda 32 ne değildir? Kümenin elemanı değildir. Dolayısıyla E şıkkı da olmaz. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda. Gayet güzel hazırlanmış bir soru tipi. Geliyorum dördüncü sorumuza. Birden n'e kadar sayma sayıları içerir. Fakat asal sayı içermez. Yani içerisinden ne diyor? Asal sayıları çek diyor. Birden n'e kadar sayma sayıları içerir. Tamam, burada da birden n'e kadar ne yapacağız? Sayma sayıları içereceğiz. A kesişim B değer olarak 6'dır. Tamam, A kesişim B'nin 6 olduğunu, B fark A kümesinin elemanı en çok kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Şimdi bak, kesişim 6 ise 6 tane ortak eleman alalım. Geldim. 1 asal sayı değil. Asal sayı içermez diyor A kümesi için. 2 asal sayı, 3 asal sayı, 4 asal değil. 5 asal sayı, 6 değil. 7 asal sayı, 8 değil. 9 değil, 10 değil. Direkt 6 taneyi bulduk. 11 asal sayı içermiyor. 12'yi yazdığımızda A kümesinin eleman sayısı direkt 7 olur. Dolayısıyla kesişim o zaman 7 olur. İkinci olarak B kümesi 1'den n'e kadar sayma sayılar. Şimdi 1'den 10'a kadar yazacağım. Bakın yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u yazdım. 6 tane. 11'i de yazabilirim. 11 asal sayı A kümesi içermiyor. 12'yi yazdığımız anda B kümesinin eleman sayısını ne yapmış oluruz? Fazlalaştırmış oluruz. Dolayısıyla B kümesi nereye kadar gidebilir? 11'e kadar gidebilir. Çünkü kesişim nedir? 6 tanedir. Bakın 6 tane olan 1 kim var? 4 var. 8, 9, 10 olarak bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane olarak ne yaptık? Yazdık. Kimi işaretlemedik? 1, 4, 6'yı işaretlemedik. Tamam, 6 tane elemanı yazdık. O zaman B kümesinin eleman sayısı 11 tanedir. A kümesinin eleman sayısı da 6 tanedir. Farklı kaç tane elemanı var? 5 tane elemanı var ama ben bunu yine yazacağım. B fark A, B'nin A'dan farklı olduğu sayılar esasen bize kimi söylemiş? Direkt B'de farklı olarak kim var? Asal sayılar var ama yazalım yine. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Bir de kim var? 11 var. En çok B fark A'nın eleman sayısı kaç tane olur? Direkt 5 tane olur diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. 4. sorumuzda. Hop, 5. soruya geldim.
Ne diyor? A sayısı 5 ile bölünen iki basamaklar, B sayısı 3 ile bölünen, C de 2 ile bölünen iki basamaklı doğal sayılardır. Tamam. A fark B birleşim C kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi burada ne demek istiyor? Önce şunu bir ifade edelim. A fark diyor. A dediğimiz küme 5 ile bölünen. O zaman 5 ile bölünen, 5 ile bölünen B birleşim C. O zaman fark dediği için normalde B ve C 2 ile ve 3 ile bölünüyor. O zaman 2 veya 3 ile bölünmeyen sayılar. 2 veya 3 ile bölünmeyen sayılar olarak ne yapacağım? Ben ifadeyi bulacağım. Bölünmeyen sayılar. 5 ile bölünecek, 2 veya 3 ile bölünmeyecek. O zaman iki basamaklı sayı dediği için ne yapalım? Başlayalım ondan 5 ile bölünen ondan itibaren sayıları yazmaya. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, nereye kadar? 95'e kadar yazacağım bunu. 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90 ve 95. Tamam, 5 ile bölünen sayıları yazdım. Şimdi bunun içinde ne olacak? 2 veya 3 ile bölünmeyen sayılar olacak. Şimdi siyahla karalayacağım 2 veya 3 ile bölünenleri. Direkt ifade olarak 12 ile bölünür, 15 3 ile bölünür, 20 direkt 2 ile bölünür. 25 cepte, bir tanesini bulduk. 30 2 ile bölünür, 35 2'ye veya 3'e bölünmez, 40 2 ile bölünür, 45 3 ile bölünür, 52 ile bölünür, 55 2 veya 3'e bölünmez, 62 ile bölünür, 65 2 veya 3 ile bölünmez, 72'ye bölünür, 75 3'e bölünür, 80 2'ye bölünür, 85 17 çarpı 5 2 veya 3'e bölünmez, 90 direkt 2'ye bölünür, 95 2 veya 3'e bölünmez. Bakıyorum o zaman eleman sayımızı soruyor. Eleman sayımız kaç tanedir? 3 burada, 3 de burada. 6 tane elemanımız vardır. 25, 35, 55, 65, 85 ve 95 olmak üzere istenen eleman kümesi, istenen kümenin elemanlarının sayısı 6 elemanlıdır diyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. K kümesi 0 ile 18 arasında, L kümesi de 0 ile 15 arasında ifade eden iki tane cetvel paralel şekilde durmaktadır. Buna göre cetvellerin üst üste gelen kısımlarındaki bulunan sayıların kesişim kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen tarayalım. Şuradan 12'den nereye kadar? 18'e kadar. Buradan da 15'ten 9'a kadar. Bak yazıyorum. Hatta aralıkta yazabiliriz. 12-18 aralığı birincisi, diğeri de 9-15 aralığı olarak ifadeyi ne yapabilirsin? Niteleyebilirsin.
Şimdi birinci elemanlarda 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 var. İkincisinde de kim var? 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 var. Tamam. Bunları tespit ettik. Şimdi ortak olanlara bakalım. Yukarıda kim var ortak olan? Nereden başlıyor? 12'den başlıyor. Nereye kadar? 15'e kadar. Aşağıdan da yine 12'den nereye kadar? 15'e kadar bir aralık var. O zaman alt aralığımızdaki alt sınırımız kaçtır? 12'dir. Üst sınırımız nedir? 15'tir. 12 ile 15 arasındaki 12, 13, 14, 15'tir. Cevabımız da nerededir? Direkt A şıkkındadır. Esasen A kesişim B soruluyor bize. A kesişim B'de 12-15 aralığındaki sayılardır yorumunu yapabiliriz 6. sorumuzda. Geldim 7. sorumuza. 7. soruda A kümesi 1, 2, 3, B kümesi de 2, 3, 4 olarak verilmiş. A kartezyen B ve B kartezyen A çarpım kümeleri için A kartezyen B ile B kartezyen A'nın birleşimi kaçtır diye sorulmuş. Bak şimdi A kartezyen B'de 3 çarpı 3'ten yine kaç tane? 9 tane eleman var. B kartezyen A'da da yine 3 çarpı 3'ten 9 tane eleman var. Direkt birleştir 18 tane dersen yalan olursun. Çünkü aynı olan elemanlar var. Aynı elemanlar kümede yalnız ve yalnız bir defa yazılır. Cevabımız 18 değil. Şimdi hocam aynı olabilecek elemanlara bakabilir miyiz beraber? Bakalım bak şimdi. Aynı olan elemanlar 2 ve 3. A kartezyen B'yi yazıyorum. 2 ve 3 için aynı olanları dışarıya çıkartacağım. 2 ile başlıyorum. Aynı olan ne olabilir? 2, 2 olur. Bir de 2, 3 olur. İkinci olarak 3 için devam ediyorum. 3, 2 ve 3, 3 olur. Şimdi bunu yazdım. Bir de B kartezyen A. Bu sefer B'den A'ya doğru kartezyenleyeceğim. Bak 2 ile yapıyorum. Yine 2, 2 var. Gördüğün gibi 2 ve 3 var. Yine 3 ile devam ediyorum. B'den A'ya doğru 3, 2 var. Bir de 3, 3 var. Peki aynı olan eleman sayımız kaç tane? 4 tane. Eğer birleştirseydim 9 artı 9'dan 18 tane deyip yalan olacaktım. Doğru cevabımız 18 değil. Aynı olan 4 tane her iki kümede olduğu için yalnızca bir defa yazılacak. O zaman 18'den 4'ü çıkarttığımızda 14 tane direkt kümemizin neyi vardır? Eleman sayısı vardır. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. 7. sorumuzda yine düşünce olarak güzel hazırlanmış bir soru. Geliyorum 8. sorumuza, bakalım beraber. Bir lastik tamircisi tamire gelen 4 tekerlekli araçların bilgilerini aşağıdaki gibi küme şeklinde düzenlemiştir. Buna göre diyor, olduğuna göre D kaçtır? Şimdi size şöyle 10 numara 5 yıldız bir tane araba çizeyim. Şöyle 4 tane tekerleği olsun. Şurada da üstünde de biraz yamuk oldu ama idare edin. Şunlar ön, şunlar arka.
Şimdi ifade olarak ön lastikle arka lastiklerin toplamı, yani ön lastiği A olarak vermiş, arka lastiği B olarak vermiş. Ön lastikle arka lastiklerin toplam adedi arabanın lastik sayısı adedine eşittir. Ve aynı zamanda şurayı sağ olarak, bu tarafı da sol olarak yazarsam, arabadaki sağ ve sol lastiklerin toplamı da yine birbirine eşittir. Sağ ve sol lastik olarak da sağ C, sola da D demiş. C artı D'ye eşittir yorumunu yapabilirim. Nereden? Normal günlük hayattan da bunu kümesel olarak da ne yapabilirsin? Niteleyebilirsin. O zaman A ile B'nin toplamı A'mız 36, B'miz değer olarak 35 eşittir. C'miz 33, D'miz de X. Zaten bize D'nin direkt ne yapmış? Eleman sayısını sormuş. Şurası 60, 71 eşittir. 33 artı X ise 43, 3, direkt 41, 3'ü çıkarttım. 38 olarak da X değerimizi, yani D kümesinin eleman sayısını nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Gayet güzel hazırlanmış bir soru yine. 9. sorumuza geldim. Bir üniversitede öğrenciler yan dal olarak bilgisayar ve endüstri mühendisliğini aynı anda okuyorlar. Her iki bölümde toplam 118 öğrenci okuduğuna göre hem bilgisayar hem de endüstri mühendisliği. Yani ikisinin okuması demek kümelerde bana kesişim hatırlatıyor. Hemen şöyle bir şey diyelim. Şurası bilgisayar mühendisi, burası da endüstri mühendisi olsun. Direkt ifade olarak şunu söyleyebilirim. Direkt bilgisayar mühendisi ile endüstri mühendisliğinin birleşimi eşittir derim. Bilgisayar mühendisliğinin sayısı artı endüstri mühendisliğinin sayısı eksi hem bilgisayar hem de endüstri mühendisliğinin okuyanlarının sayısı olarak nitelerim. Her iki bölümde 118 öğrenci varmış. 118 eşittir diyorum. Bilgisayarda okuyan 75, endüstride okuyan 60 eksi her ikisinde okuyan x kişi derim. 118 eşittir 75 60 ne geldi? 135 eksi x. X'i sola direkt 118'i sağ alırsan x eşittir 135 eksi 118'den ne geliyor? 17 geliyor. X eşittir 17 olarak cevabımız nerededir? B şıkkındadır 9. sorumuzda. Hop geldim 10. sorumuza. Bir bilet gişesine gün boyunca 200 kişi gelmiştir. Tiyatro bileti alan 74, sinema bileti alan 88. Bazı kişiler hem sinema hem de tiyatro bileti almış. 66 kişi ise bilet almadan dönmüştür. Bak şimdi bilet alanlar var, her ikisini alanlar ve hiç bilet almayan var. O zaman burada devreye kim girer? Evrensel küme girer. Şimdi tiyatroya T diyelim, sinemaya S diyelim. Tiyatro ve sinema 66 kişi her ikisini de almasın. Tamam. O zaman tiyatro veya sinema bileti alanların toplamı 200'den neyi çıkartacağım? 66'yı çıkartacağım. 146 çıkar. 134 kişi tiyatro ve sinema bileti almıştır. O zaman Şöyle bir şey söyleyebilirim. Direkt tiyatro ve sinema bileti alanlar, yani yine birleşim mantığıyla hareket ediyorum. Tiyatro bileti alanlar artı sinema bileti alanlar eksi hem tiyatro hem de sinema bileti alanların sayısını ne yapıyorum? Çıkararak yazıyorum. Hem tiyatro hem de sinema bileti alanlar soruyor. Yani kesişimi soruyorum. Şimdi toplam ne kadar geldi? 134 kişi eşittir. Tiyatro bileti alan bakıyorum kim var? 74. Sinema bileti alan kim var? 88 eksi her ikisinin alanı da x diyeyim. 134 eşittir 70, 150 ne geldi? 162 eksi x. 134'ü sağa, x'i sola aldım. X buradan 162 eksi 134'ten ne gelir? 28 mi gelir? X eşittir 28 kişi de her iki bileti almıştır şeklinde cevabımızı nerede bulacağız? Direkt E şıkkında bulacağız diyorum 10. sorumuzda. 11. sorumuzu okuyalım. Soru biraz uzun. Gerekirse aşağı doğru iteriz soruyu. Aşağıda verilen düzenekte tüpün içerisinde karışık şekilde duran kırmızı ve mavi boyalı toplar yürüme bandında ok yönünde ilerleyen 2 adet deliği bulunan boş kutuların içerisine 1 ve 2 numaralı deliklere düşmektedir. Şunlardan bahsediyor. Yani her kutuya 2 top düşüyor. Tamam. Tüpün içerisinde 226 adet top deliklere düştükten sonra bir kere şunu bir bulayım ben. Kaç tane kutu olduğunu bulayım. Her kutuya ikişer tane düştüğü için 226'yı 2'ye bölerim. 113 tane kutuya bizim bu işlemimiz yapılacak. Yani 113 tane kutu düşecek. Ama renkleri nasıl düşer onu şimdi sorunun verilen öncüllerine göre inceleyeceğim. Şimdi yukarıya aldım. 226 adet top bulunan deliklere düştükten sonra 49 tane kutunun iki deliğine farklı renkte. 49 kutu farklıymış. Yani 49 kutuya mavi ve kırmızı düşer. Çünkü farklı farklı düşmüş. 70 tane kutunun içinde en az bir tane kırmızı renkte topun olduğu görülmüştür. O zaman en az bir tane diyorsa, bak şöyle tarif edeyim. Ya birinci kutuda kırmızı ve mavi vardır. Bakın algınız iyi olsun diye farklı farklı renklerle çiziyorum. Veyahut ikinci kutunun içinde her ikisinde de kırmızı vardır. Kırmızı ve mavilerin sayısını biliyorum ben, 49. O zaman şurada direkt 70 tane kutunun içinde diyor. 70'ten eğer 49'u çıkarırsam sadece kırmızı olanların top adedini bulmuş olurum. Bu da 21 kutuda sadece kim var? Kırmızı var. Tamam. Şimdi artık şurayı birazcık daha yukarıya çekiyorum.
Buna göre diyor iki deliğinde mavi top bulunan toplam kutu sayısı ile iki deliğinde kırmızı top bulunan toplam kutu sayısından kaç fazladır? Hemen bir tane evrensel kümemi çiziyorum. Kırmızıları ve mavileri yazıyorum. Her ikisinde ortak olan kaç taneydi? 49 taneydi. Burası hem kırmızı hem mavi kutuların olduğu kısım. Sadece kırmızıların olduğu kısım 21 tane. Bakın şuradan 21. Toplam kutu dediğim kaçtı? 113'tü. Tamam, sadece mavileri de bulalım o zaman. 113 tane kutudan 49 ile 21 topladım. Zaten 70 taneyi vermiş burada. 70 tane kutuda direkt bir kırmızı veya iki kırmızının olduğu kutular. O zaman sadece mavileri bulmak için 113'ten 70'i çıkarırsam 43 tane de sadece mavi topun olduğu ikili kutular vardır. Bakalım şimdi 70, 43, 113. 113 ile 2'yi çarptım. 226. Tamam, her şeyi sağladım. Şimdi buna göre soruyu tekrardan bir okuyalım. Sadece mavi iki deliğinde de mavi top bulunan toplam kutu sayısı tarıyorum. Kaç tane? 43. İle iki deliğinde kırmızı top bulunan toplam kutu sayısından kaç fazladır? Onu da yeşille tarayayım. İki deliğinde de kırmızı top bulunan kaç tane kutumuz var? 21 tane. 43'ten 21'i çıkarttığınızda 22 olarak cevabımız nerede gelir? Direkt B şıkkında gelir diyorum. Evet, 8. bölüm fonksiyonlara geçiyoruz. Fonksiyonlar test 1'in çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.